Hediyeleri paketleme zamanı. Çekilişlerin sonuçlarına göre artık dedim paketlemeleri yapayım. Bu Instagram'daki çekiliş sahibiydi. Bilgileri ben kısaca şuraya yazdım, karıştırmayayım diye. Bu da YouTube'tu. YouTube ulaştı bana. Bu da bir YouTube'daki takipçime olan hediyeydi. Bunun hani çekilişle bir alakası yok ama hepsini beraber gönderdiğim için toplu bir kargo videosu çekeyim dedim. Sırayla paketlemeye başlayacağım. Şöyle paketlerim vardı. Bunlarla yapmaya karar verdim. Bu da tamamdır. Şimdi bunları iple bağlayıp üzerlerine yeni yıl notu eklemeye karar verdim. Paketlerimiz tamam. Şimdi birine Mamo sticker'ı yapıştıracağım. Çünkü neden olmasın? Tamamdır. Şimdi bir de not yazacağım. Dayanamadım, birkaç tane daha sticker yapıştırdım. Umarım bu yeni yıl küçük mutlulukların büyük sevinçlere dönüştüğü, her günün bir öncekinden daha ilham verici olduğu, yeni yıl kalbinden geçtiği gibi güzelliklerle seni buluştursun. Hayallerinize bir adım daha yaklaştığınız bir yıl olsun hepiniz için. Umarım dolu dolu güzel bir yıl geçiririz hep beraber. Umarım paketlerin ulaştığı her kişi gerçekten mutlu olur. Bana bu şekilde hiç özenli hediyeler gelmedi. Yani tek bir arkadaşımdan geldi. Şimdi onun da hakkını yiyemem. Bu paketlemeyi yaparken de aklıma sık sık o geldi. Yani bizi en çok mutlu edenler zaten genel olarak yakınımızdaki arkadaşlarımız oluyor. Umarım sizlerin yanınızda da öyle sizleri mutlu eden yakın arkadaşlarınız vardır. Yoksa da umarım olur. Arkadaş gerçekten çok önemli. İnsanı yalnızlıktan kurtaran daimi kişiler diyebiliriz. Arada ne kadar mesafe olursa olsun her zaman varlıklarını hissettirerek insanı mutlu ediyorlar. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yılda yeni güzel günler yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın.